Merhaba, Göztepe deplasmanına gidiyoruz. E, ligin ilk yarısının son mücadelesi. E, Göztepe ligin kendine has oyunu olan mücadeleci bir takım. E, kendince bir e, taktiği ve disiplini olan bir takım. E, şu anda pozisyonları ve e, sonuçları çok iyi olmasa da belki devre arasındaki birkaç takviyeyle çok daha iyi bir takım olabilecek e, kimlikteler. Önce kendi takımımıza bakalım. Galatasaray'ı çok güzel bir mücadeleyle e, adeta oynadığı, oynamak istediği oyunu tamamen sahaya yansıtan bir takım gördük Adana Demirspor için. E, yine aynı kadroyla Deli'de bir tek e, sıkıntı görüyoruz şu anda. E, savunmada çok hata yapıyor. Fakat Galatasaray maçında bile e, gol yemedik. Açıkçası bu hafta ligde gol yemeyen tek takımız bildiğiniz gibi. E, dörtlü savunmayı bozmadık. Deli de zaten sanırım üç hafta olmayacakmış e, Afrika Kupası'na gittiği için. Önlerinde Gökhan İnler iki maçı çıkaramayacağını düşünüyordum. Açıkçası beni yanılttı kaptan, çok da e, güzel bir mücadele verdi. Bu maça dinlenerek çıkıyoruz. Göztepe dün oynadı. Biz e, bir tık daha dinlenerek geliyoruz. Bjarnason Stambouli ikilisi. Önlerinde Vargas, son maçın yıldızı Yunus ve ileride Balotelli bu hafta onla, ondan da gol bekliyoruz. Kısa paslarla düşük tempoda oynayacağız. Önde baskı ve e, daha markajlı bir oyun oynamayı planlıyoruz. Şimdi oyuna geçelim. Bu arada bir tane yirmi beş yaş altı oyuncu almamız gerekiyormuş. Ee, bizde Emrecan Uzun e, arkadaşlar kırmızı kart cezalısı. Bu nedenle ben burada e, kimin yerini alayım? Tayyip çok tercih edilmiyor ama ben Tarık Çamdal yerine Emre Lale'yi oyuna alıyorum ve evet oyuna gidebiliriz. Biraz Göztepe'yi inceleyelim maçın başlamasıyla birlikte. Evet, Nestor El Maestro, İrfan Dino, e, Atakan Atınç, Kerem Berkan, e, Obinna, Soner, David Tijanic, Halil Akbunar kaptan, Şerif Endaye on bir ile karşımıza çıkıyorlar. Evet, gerekli tıklamalarımızı yapalım. Göztepe gördüğünüz gibi e, beş iki üç de diyebilirsiniz. üç dört üç de denilebilir. Bu şekilde karşımıza geliyor. E, oyun planları bu yönde. Küçük ayarlarımızdan sonra maça başlayalım. Balotelli sola verdi Vargas. Ondan Kaan. Kaan Bjarnason. İlk atak bitsin. Göztepe incelemeye başlayacağız.
Evet, şimdi Göztepe'nin dizilimine bakacak olursak dediğim gibi kalede İrfan Can Eğribayat, e, kendisi ani çıkışlarda birebir de etkili bir olan oyuncu. yirmi üç yaşında olmasına rağmen refleksleri e, çok oturmuş bir oyuncu olduğunu görüyoruz notlarımızdan. Önlerinde savunmada Atakan Çankaya e, agresifliğiyle, çalışkanlığıyla öne çıkıyor. Top kapma konusunda e, etkili bir oyuncu. yirmi üç yaşında o da e, her takımın neredeyse kendisinde görmek isteyeceği karaktere sahip, özelliklere sahip gibi. Atınç Nukan e, hava toplarındaki etkinliğini biliyoruz. Gücüyle, zıplamasıyla ona da bu yönden güveniyorlar. Ee, sonra Dino Arslanagic, o da savunmanın ortasında gücüyle oyuna çıkan yirmi sekiz yaşındaki oyuncu. Kanatlarda Berkan ve Kerim var. Bir sol bek Berkan Emir, e, oyunun hem savunma hem hücum anlamında e, ortasında olacak. Sağ tarafta da e, dediğim gibi Fenerbahçe'de bu şekilde Göztepe gibi oynuyor. Fenerbahçe'den e, gelen Kerem Kerim Alıcı. Bakalım o, pardon, onun kardeşiydi. Altın Ordu'dan gelen bir oyuncu. E, Kerem fırsat buldukça hücuma katılan e, oyuncu. Kerim Alıcı. Önlerinde orta alanda Soner Aydoğdu pas özelliğiyle öne çıkan bir oyuncu. Falsolu topları var. Maçın temposunu ayarlayan etkili bir oyuncu. Soner'e dikkat etmemiz gerekir. Top yapmasını engellememiz gerekiyor. E, Obinna hemen e, yanındaki özel yeteneğiyle öne çıkıyor. Onun da top kapması e, ve e, dayanıklılığıyla öne çıkan oyunculardan. Son olarak e, Kaptan Halil Akbunar e, driplingleriyle, kanattaki hızlanmasıyla, boş alanlara koşmasıyla etkili olan oyuncu. Sağ tarafta da Tijanic var. O da aslında ofansif orta saha olarak da oynayan, e, verkaçlarıyla etkili olan, pas özelliğiyle öne çıkan bir oyuncu. İleride de Şerif Ndiaye etkili bir forvet ligimizde Senegalli oyuncu. Hem hızı hem çevikliği hem bitiriciliği orta seviyenin bir tık üstünde. E, tabi yedeklerde Adis Jahovic'i de e, bulunduruyor. E, El Maestro e, savunma yapmak için hayat fazla kısa diyor. Bu da bizim işimize gelecek açıkçası. E, Göztepe, Trabzon'a, Fenerbahçe'ye, Galatasaray ve Beşiktaş'a üstünlük kurmuş bir takım ve şu anda da e, üç şutla öndeler. E, yirmi ikinci dakikayı geçerken biz henüz şut atamadık. Bu da evet biraz müdahale gerektiriyor. Bir tık daha hücumu düşünelim. Tempoyu arttıralım. E, şut atmamız gerekiyor. dört şut oldu Göztepe. Biz şut atamadık. İlk şutumuz geldi. Duran toplardan Berkan'la geliyorlar. Berkan direkten döndü.
Topa sahip olacaklardır. Adana Demirspor'a göre önceki maçlarından daha çok duran topa, pardon topa sahip oluyorlar. İlk kırk beş dakika beş şut, üçü isabetli, X G'si sıfır elli yedi olan bir mücadele gerçekleştirdi Göztepe. Biz neredeyse sahada yoktuk. Ee, orta alandaki üstünlüğümüz var. Ee, gördüğünüz gibi topu biraz daha ayağımızda tutmuşuz. Ama Muriç sahanın yıldızıysa demek ki bazı şeyler iyi gitmiyor. Ona hemen müdahale edelim. Öncelikle pozitif futbola geri dönelim. Ee, Castro oynayacağını düşünmüyorum ama Belhanda Stambouli değişikliği yapabiliriz. Ofansif oyun kurucu sarı kartı vardı, o yüzden Stamboli'yi oyundan aldım. Ee, Aslan Balonga Gökhan İnler değişikliğini ilerleyen dakikalarda yapabiliriz. Gökhan İnler'le e, Sinan değişikliğiyle de orta alana bir tık daha e, güç geri, daha doğrusu güçten çok etkinlik getirmek istiyorum, hız getirmek istiyorum. Akintola değişikliği de ilerleyen dakikalarda gelebilir. İki oyuncuyla, iki oyuncu değiştirmeyle oyuna gittik. elli üçüncü dakika hala şut atamıyoruz. Şöyle kaleyi gördüğünüzde vur diyelim. Özellikle Balotelli'nin şutları lazım bize. Duran toptan gol atma beklentimiz var maç içerisinde. Hem ileri hem geri ucu sarı kart görmüş. Biz de oyuna bir müdahale daha yapalım. Yunus neredeyse bu maçta yok. O yüzden Akintola değişikliği yapacağım. Ee, sağda üç Türk var mı? Var. Kaan, Samet, Sinan var. O zaman kanatta Vargas'ı almamıza gerek yok. Ee, ama Aslan Balonga'yı Balotelli yerine oyuna atalım. O da e, bir tık daha önde etkinliğini göstersin. Taze kan. Kaan, Sinan, Belhanda, Samet'le orta alandan geliyoruz. Aslan Balonga topa dokunamadı. İleri kaçtı istediğimiz gibi ama Akintola ile hatamız devam ediyor. Bjarnason, Vargas. Müthiş iki asisti vardı Galatasaray maçında. Deli'ye döndüler. Samet. Ortadan yine Sinan'la geliyoruz. Aslan Balonga. Akintola kaleci İrfan'ı geçemiyor. Belhanda. Ortası dışarıda. on dört puanla on dokuzuncu sırada. Son üç maçtır kazanamıyorlar ama toplamda üç galibiyetleri var Göztepe. Şut sayısını yakaladık.
Belhanda, Vargas, Bjarnason, Sinan, Akintola, Sinan Bjarnason, Assombalonga! Ceza sahası dışından ki bizi takip ediyorsanız Adana Demirspor'un istatistiklerinde ceza sahası dışından şutlarımız yüzde yetmiş civarında. Çok fazla şut atıyoruz. Assombalonga ile Göztepe'yi avladık. bir sıfır. Bu arada Rasul Svensson değişikliği yapıyoruz son dakikalara girerken. Karşılaşmayı bir sıfır kazanıyoruz. Uzaktan bir şutla, sonradan oyuna giren Assombalonga ile e, gördüğünüz gibi bütün oyuncularımız neredeyse çok iyi bir performans vermiş çıkan oyuncular dışında. Göztepe'de ise e, çok etkinliği olan bir oyuncu yok. Adis Jahovic sonradan girerek etkinliği olan, Soner dediğim gibi çok tehlikeli bir oyuncu, etkinliği olan oyuncu. Analitik verilere bakarsak yüzde kırk iki ile orta sahayı ele geçirmiş durumdayız. Ee, en iyi oynayan oyuncumuz da yine Britt Assombalonga çıktı. Son maçlarda çok etkisizdi. Artık bir yerde patlama yapmasını bekliyoruz. Ligin son haftasında artık ilk yarının e, bu etkinliğimizi kullanmamız gerekir. E, sahada Göztepe'den çok daha iyi durduk açıkçası. E, ama kolay bir maç olmayacak. E, sonradan açıldığımız bir maç oldu bu. Umarız üç puanla dönebileceğimiz bir karşılaşma olur. E, görüşmek üzere bir sonraki karşılaşmada.